Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz gençler. Nerede kaldık? Kampımızın 6. dersindeyiz. Yani kareköklü ifadelere devam ediyoruz. Şimdi size kareköklü ifadelerle ilgili 10 tane daha yeni nesil soru çözeceğim. Bu yeni nesil sorular üzerinden konuları da güzelce bir tekrar etmiş olacağız gençler. Eksiklerimizi kapatacağız. Ben hemen sorularıma geçmek istiyorum. Lakin kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz gençler. Gelsin mi ilk sorumuz? Hadi gelsin, başlayalım. Evet gençler, ilk sorumuz geldi. Başlıyoruz. Diyor ki yukarıda verilen kare şeklindeki karton şekil 2'deki gibi E noktasından katlanıyor. Tamam, buradan katlanmış. Diyor ki şu nokta E noktam 2 tane CE 3 tane EB'ye eşit diyor. Şimdi dur. 2 tane CE uzunluğum 3 tane EB uzunluğuma eşit diyorsa hatırla bak, bu katsayıları çapraz olarak bu arkadaşlarla çarpıyorduk. Yani ben bu arkadaşa 3x, bu arkadaşa 2x diyeceğim. Çapraz olarak yer değiştiriyor katsayılar böyle bir şey gördüğünde. Diyor ki katlandıktan sonra oluşan şekilde görünen sarı bölgenin alanı 45 cm kare olduğuna göre AEB üssü, AEB üssü yani şu üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyor bana. Şimdi hocam biz bu arkadaşı buradan katladık. Doğru mu gençler? Evet. Ve bu arkadaşımız şöyle mecene buraya geldi. Şöyle katlanmış oldu ki bizim şu mavi kalemimizi alalım. Hadi mor almış olduk. Şu arkadaşımız bizden istenen üçgenin alanı. Ve bu arkadaşa eşit idi, unutmuyoruz. Peki bana bu sarı bölgenin alanını 45 verdi. Ben şu benden istenen alana A dedim. Bu arkadaşımızın da alanı A. Yani ben bunu bu şekilde indirdiğimde benim toplam alanım şu iki tane A ve artı 45 olacak. Sıkıntı var mı gençler? Yok. Şimdi burası 3x, burası 2x. O zaman benim karemin bu kenarı 5x olacak mı? Evet. Peki karenin alanı neydi? İki kenarının çarpımı. Yani bu karenin alanı kare alan eşittir 5x çarpı 5x'ten 25x kare oldu. Bu tamam. Peki gelelim bu tarafa. Burası 2x. Burası 5x. Ben bu dik üçgenin alanını dik kenarların çarpımının yarısıyla buluyor muyum? Evet. O zaman şuraya da üçgenin alanı buluyorum. Üçgen eşittir 2x çarpı 5x bölü 2 diyorum. Ki ikiler sadeleşecek. 5x kare kalacak. Şimdi hocam burası 5x kare. Burası da 5x kare. Yani toplamda bunlar 10x kare oldu. Tamam. Tamamını kaç bulmuştuk? 25. Bir dakika hocam. Ben 25x kareden 5, 5, 10x kareyi çıkartırsam nereyi bulmuş olacağım? Sarı alanı bulmuş olacağım. Yani burada 15x kare ne olacak gençler? 45 olacak. 15 ile sadeleştiriyorum. X kare eşittir 3 oldu. Yani bizim buradan şöyle bir ok çıkartayım. X eşittir kök içine alırsam kök 3 oldu gençler. Ben x'i buldum. Bana neyi sorarsa sorsun yaparım. Neyi soruyordu? <coughs> Mavi üçgenin alanını soruyordu. O zaman ben şu üçgenin alanını bulursam da sonucu bulmuş olacağım. Ki o 5x kareydi, hatırla. O zaman ben hemen şuracıkta 5 çarpı kök 3'ün karesi diyorum. Çünkü bu alan bu alana eşitti zaten, baştan öyle demiştik. Dolayısıyla 5 çarpı kök 3'ün karesinden de 3 gelir arkadaşım. 3 ile çarparsam cevabım 15 birim kare ya da santimetre kare olmuş olur. Yani Adana olur gençler diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda Çınar'ın evinin okul, hastane ve park olan uzaklıkları verilmiştir. Tamam. Buna göre uzaklıkların büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi hocam biz bir sıralama sorusu çözüyorsak sayıları karekökün içine ne yapıyorduk? Hop postalıyorduk. Bir sıralama, iki yaklaşık değer sorularında yapıyorduk bunu. Diğer bütün durumlarda dışarı çıkartacaksın o kökün içindekileri. Peki ben bunu hemen burada atıyorum hocam. 5 içeri kaç girecek? 25. Bir de içeride 3 var. 25 çarpı 3'ten burası 75. 3'ü içeri attım. 9 girdi. 9 çarpı 7'den 63. 4 içeri 16 girdi. 16 çarpı 5'ten bu da kök 80 oldu. O zaman en uzak hastane, sonra park, sonra okul olacak. Yani 4 kök 5 en büyük. Şunlar gitti. Sonracığıma 5 kök 3. Yani bu son olarak bu olacak. Yani cevabım Bursa gençler. Bir sıralama sorusunu da halletmiş olduk ve devam ediyoruz. Diyor ki yukarıda verilen vidanın her adımı karekök 8. Yani 2 kök 2 milimetre. Diyor ki şekil 1'de verilen dikdörtgen prizma şeklindeki tahta bloğa görseldeki vida yerleştirilecektir. Tamam. Vidanın üst kısmı somuna değdiğinde işlem sona erecektir. Tamam. Somununkini de kök 18 vermiş. Yani 3 kök 2 milimetre. Bu da tamam. Tahta tabanına paralel şekilde 4 eş bölmeye ayrılmıştır diyor. Somunun kalınlığı kök 18. Tamam, onu zaten gördük. Ve vida tam olarak yerleştiğinde ucu B ile C noktaları arasında kalmaktadır diyor. Yani burada kalıyormuş. Şimdi hocam burası kök 32. Yani 4 kök 2 olur. Ama santimetre, ben bunu milimetreye dönüştürürsem 40 kök 2 milimetre oldu. Diyor ki verilen bilgilere göre vidanın boyu aşağıdan hangisi olabilir? Şimdi hocam biz bu vida arkadaşımızı Burada bir kere kök 18 yani 3 kök 2 aşağıya indiremeyeceğiz. Onu sonradan ilave edeceğiz. Şimdi burayla burası arasındaysa ve burayı 4 eş bölmeye ayırdıysa tamamına 40 demiştik. Her biri bu arkadaşların şöyle 10 kök 2 olacak. Burası da 10 kök 2. Yani bu vidamın uzunluğu eğer burada geçiyor ise, burayı geçiyor ise 10 kök 2 artı bir de burada 3 kök 2 ekleyeceğim bak. 10 kök 2, bir de o somun kısmı kalacak. Somun kısmı. Bir de o 3 kök 2 ekliyorum. Yani en az 13 kök 2'den büyük olmak zorunda. Maalesef öyle olmak zorunda. Bu arkadaşımız gitti. Peki. Eğer burada olursa bu arkadaşımız, yani buraya kadar gelmiş olsaydı 20 kök 2 artı bir de buradaki somun arkadaşımız olacaktı. Yani 20 kök 2 artı 3 kök 2'den 23 kök 2 olmalı da en fazla. Maksimum alabileceği değer de bu. Bak burası 3, 10, 10 buraya kadar gelseydi ama buradan az olmak zorunda. Yani bu iki arkadaş da gidiyor. Maalesef bizim arkadaşımızın boyu Bursa oluyor. Burada aldatmacı olarak karekök 8 vidanın adımını vermiş. Ama o bizim bir işimize yaramadı gençler. Devam ediyoruz. Dördüncü soru diyor ki A mahallesinden B ve C mahallelerine tramvay hattı yapılıyor. Tamam. AB arası 1,44 kilometre. Şimdi hocam 1,44 kilometre. Şöyle aldım. 1,44. Ne anlaşmıştık biz sizle? Ondalıklı sayıları çıkartırken virgülden sonra iki tane sayı varsa dışarıda bir sayı olacaktı. Ki 144 12'nin karesiydi. Bu 1,2 hocam. Bak burası 1,2 kilometre. Ya da 1200 metrede diyebilirim. A ile C arasında 2,25 vermiş ki 2,25'te yani 225'te 15'in karesiydi. Bu da 1,5 kilometre. 1,5 ya da 1500 metre dedim. Bu da tamam. Şimdi devam ediyorum. Bakın ben soruları çözerken bir şeyleri hallede hallede gidiyorum. Hallede hallede gitmezsen sonra bir daha başa dönüp onları yapmak zorundasın. Onu sana verdiyse onu dışarı çıkartacaksın arkadaşım. O lazım sana. Hissetmen lazım yani. AB eşittir AC olduğuna göre demiş. Şimdi AB eşittir AC olduğuna göre tramvay yolunun toplam uzunluğu doğal sayı olacak şekilde en az kaç kilometredir? Ha bir dakika. Buranın toplam uzunluğu değil bu. Özür dilerim. Arasına aralıklarla yapılacak diyor. Özür dileriz. Yani bu tramvay hatlarının aralıkları 1,2. Bunun aralıkları 1,5. Ben de diyorum nasıl eşit oluyor ya? O zaman burada bir ortak kat var gençler. Ben 1,2 ile 1,5'in ortak katını almam lazım. Çünkü bana eşit demiş. 1,2 ile 1,5 birbirine eşit değil. O zaman ben hadi 1200 ile 1500'ün Ortak katını alayım. 100'e böldüm 15, 100'e böldüm 12. 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 4. 4'e böldüm 1, 5'e böldüm 1. 5 kere 4 20, 20 çarpı 3 60, 60 çarpı 100'den 6000 metre yapar. Yani 6 kilometre yapar. Şimdi benim bir tane uzunluğum 6 kilometre. Burası da 6. Bana yapılacak toplam tramvay yolunun uzunluğunu soruyor. 6, 6, 12 olur gençler. Burada tutup da 6'ya atlamıyorsunuz. Böyle birbirine eşit iki parça verdiğinde ya da bir ipi iki parçaya böldüğünde bu ortak kat sorularında ve ortak bölen sorularında bir parçayı bulmuş olursun. Bunun iki katını almayı unutmuyorsun. Cevabımız 12 diyorum ve ben bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda verilen şekilde boyları verilen birinci fidan her yıl 243. Şimdi 243 şöyle kök 243. 81 çarpı 3'tür gençler. Yani dışarıya 9 kök 3 çıkar. Hatta şu da 10 kök 3. 100 çarpı 3'ten. Hatta bu da 400 çarpı 3'ten 20 kök 3. Bak 400 dışarıya 20 çıkar. Kök 3'ü yakaladım, hemen çıkarttım onları da. Yoksa ben ne bileyim 1200 neyle neyin çarpımı. Köklerin içi aynı olur. Bunu yakala. Bak bu da kök 75'miş. Kök 75'te 25 çarpı 3'tür. Yani 5 kök 3 olacak arkadaşım. Bana diyor ki kaç yıl sonra fidanların boyları eşit olur. Şimdi hocam bu arkadaşları bir santimetreye dönüştürelim çünkü bunlar santimetre uzuyor. Bu 100 kök 3 santimetre, bu 200 kök 3 santimetre. Arada ne kadar fark var? 100 kök 3 santimetre fark var. Bu farkın kapanması lazım. Peki her yıl bu 9 uzarken bu 5 mi uzamış? Evet. O zaman her defasında bu 9 uzadı, bu 5 uzadı. 9 uzadı, 5. Her defasında 4, 4, 4, 4 yaklaşmayacak bu buna. Nereden çıktı 4? 9'dan 5 çıkınca 4 kök 3 kalır gençler. Her yıl 4 kök 3 yaklaşıyor. Toplam fark 100 kök 3. O zaman ben 100 kök 3'ü 4 kök 3'e bölersem kök 3'ler gider. 100'ü de 4'e böldüm. 25 yıl sonra bu arkadaşların boyları eşitlenmiş olur. 26. yılda birinci fidan ikinci fidanı geçmeye başlar arkadaşım. Cevabımız Adana diyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda şekil 1'de verilen dikdörtgenin çevresi şekil 2'de verilen kırık cetvelle ölçülecektir. Tamam. Kırık cetvelin 5 santimetreden sonra karekök 26 milimetre. Şurada.
Başlangıç kısmı karekök 8 mm boşluk vardır. Tamam. Dikdörtgenin uzun kenarı kırık cetvelle 3 defa konularak görüyoruz. Burada 2 defa konulmuş. İkinci defa konularak ölçülüyor. Kısa kenarı ölçülürken ikinci defada 5 santim. He, tamam, burada bir 26 almayacağız. Güzel. Verilen bilgilere göre dikdörtgenin çevresinin yaklaşık değeri santimetre cinsinden hangi iki tam sayı? Soru zor. Şimdi dikkatle izliyorsunuz gençler. Önce 5, 10, 15, 20, 25 bir kere cetvellerin normal standart ölçüleri. O fazlalıklar hariç. 25 de burada olacak bu iki kenarda 50. Artı diyorum. Şimdi diğerlerinin yaklaşık değerini bulmaya çalışacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane karekök 8 burada. 5 tane de bu kenarlarda olacak. 10 tane karekök 8. Şimdi hocam karekök 8'i ben 4 çarpı 2 yazarım ki 4 dışarıya 2 çıkar. Yani 20 kök 2 oldu. Bunu bir bulacağım. Karekök 26 milimetre demiş bu fazlalıklara. 1, 2, 3, 4 tane burada yok. Bir de 4 kök 26 var bu ikisinde. Bir de bu ikisinde olacak 4 kök 26. Yani 8 kök 26 da bunun yaklaşık değeri. Tamam. Şimdi hocam kök 2'nin yaklaşık değeri 1,4'tür. Hatta 1,41'dir. Bunu unutmuyorsunuz gençler. Birçok soruda kolaylık sağlıyor bize. Ben 20 ile 1,4'ü çarparsam 20 çarpı 1,4'ten 0 virgülü kurtarır. Buradan bir 28 milimetre gelir. Bak milimetre. Bu santimetreydi. Dikkat ediyorsunuz. Karekök 26 25'e çok yakın olduğu için ben bunu 5,1 alıyorum. Yani bu da 8 çarpı 5,1'den 40,8 oldu. Sıkıntı var mı gençler? Yok. Şimdi hocam bu arkadaşımızı da bu arkadaşla toplarsam, hadi toplayalım bunları. 8, 8, 68,8 milimetre. Santimetreye dönüştüreceğim ben bunu. Bir basamak kaydırıyorum. 6,88 zaten <clears throat> 7 olma şansı imkansız yok. Yani biz burada bunu 5,1'deydi 5,3 de alsak hiçbir şey değişmeyecekti gençler. 6,88. 50'nin altı üstüne 6,88'i eklersem çok küsuratlıymış, zormuş soru. 56,88 olur. 57'nin üstüne çıkma şansı yok. 56 ile 57 arasında yani cevap Ceyhan olur gençler. Soru zormuş. Aman diyeyim kaçırmayın. Hatta ben bu soruma yıldız atıyorum. Sorum çok güzelmiş. Devam ediyorum. Diyor ki yukarıda panoya asılı olan sayılar irrasyonel olanlar alınıp aşağıda verilen irrasyonel sayılar tamam. Panoda hangi sayı kalır diyor. Şimdi tekrar hatırlayalım. Bir önceki 10 soruda hatırlatmıştım.
Kökün dışına çıkamayanlar irrasyoneldi. Bu gitti. Bu gitti. Pi sayısı zaten irrasyoneldi. Bu gitti. Bak 16 çıkar ama burada 10 çıkamaz. Bu da gitti. Bu da bakın 0,4'e aldanıyorsunuz gençler. Bu 4 bölü 10'dur. Virgülden sonra 1 ya da 3 sayı varsa o dışarı çıkamaz. 4, 2 olarak çıkar ama kök 10 içeride kalır. Dolayısıyla bu da gitti. Devirli ondalıkları sayılarımız rasyonelde unutmuyorsunuz. Bunu aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Yani cevabımız Denizli olacak. Bunu gören zaten direkt işaretler gençler. Biz geçelim bir sonraki sorumuza. Diyor ki yukarıda yarıçapı 500 metre olan parkur <clears throat> A, B, C, D noktalarıyla 4 eş parçaya ayrılmıştır. Güzel. Parkur A noktasından başlayıp hop ok yönünde kök 8 kilometre koşan diyor. Şimdi hocam bunun çevresini bir bulalım biz. 2 çarpı pi çarpı R. Pi 3 al demiş mi demiş. Teşekkür ediyoruz Mustafa hocam. 2 çarpı 3 çarpı 500'den 6 6 kere 5 30. 3000 metre yani 3 kilometre yapar. Şimdi bu arkadaşımızın çevresi 3 kilometre. Bana karekök 8 kilometre koşan diyor. Şimdi karekök 8, karekök 4 ile karekök 9 arasında ve karekök 9'a çok yakın. Yani 3'e çok yakın. Şimdi hocam ben bunu 2,8 alabilirim. Ya da 2,9. 2,5'un üstünde. Hatta bayağı bir üstünde. 2,75'in de üstünde olmak zorunda. Çünkü arada 5 fark var. Her biri 0,2 hareket edecek. Biraz ayrıntılı sormuşuz hocam. LGS bu kadar da ayrıntılı sormaz, onu da söyleyeyim. Yani her halükarda bu arkadaş bu son çeyrekte olacak. Çünkü 3'e çok yakın demiştik. Bir turu da 3 kilometre demiştik. Dolayısıyla A ile D arasında olur diyorum. Ve ben bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda şekilde yakıt depoları eşit miktarda yakıt alan 4 araç. Tamam. A şehrinden B şehrine gitmek için yola çıkıyor. Çok güzel. Başlangıçta depoları dolu olan K, L, M, N araçları B noktasına vardıklarında depolarında K aracının 4 kök 5. Şimdi eşit miktarda yakıt alan diyor. Tamam. O zaman bana burada depolarında kalan miktarı veriyorsa, şimdi kalan fazlaysa harcanan azdır. Kalan azsa harcanan fazladır. Bana en fazla yakıt tüketen aracı sorduğu için ben burada en az kalanı bulacağım. O en fazla yakıt tüketmiş olacak. Yani burada en küçük değeri bulmaya çalışacağım. Bir yaklaşık değer sorusu ve ben sayıları kökün içine atmaya hazırım arkadaşım. 4 içeriye 16 girer. 16 çarpı 5'ten bu 80.
5 içeriye 25 girer. 25 çarpı 3'ten bu 75. 6 içeriye 36 girer. Çarpı 2'den 72. 3 içeriye 9 girer. 9 çarpı 6'dan 54. Şimdi bunların içinde en küçük bu. En küçük buysa en az yakıt bunda kalmıştır. En fazla yakıt tüketen bu araçtır. Yani N aracıdır. Niğde'nin N'si cevabımız Denizli oldu gençler. Diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda şekil 1'de masanın etrafına sandalyeler yerleştiriliyor. Tamam. Sandalye sayısı yetersiz geldiği için uzun kenarına şekildeki gibi birer E burada fazla kalmış, sandalye daha eklenmiştir diyor. Tamam. Şimdi hocam yukarıda sandalye arası mesafeler verildiğine göre masanın çevresi kaçtır demiş. Şimdi masadaki sandalyelerin uzunluğunu vermediği için ve bunların hepsi birbirine eşit olduğu için ben bunlara A deyip bir denklem kuracağım. Sonuçta uzun kenarlar birbirine eşit. Şimdi 15, 30, 45A, 45 kök 2A, pardon 45 kök 2 artı A nereden çıktı? 1, 2A eşit olmak zorunda. 5, 10, 15, 20 kök 2 artı 3A'ya. Buradan A'yı ben çıkartırım. 2A'yı abisinin yanına postaladım. A kaldı. 20 kök 2'yi de abisinin yanına postaladım. 45'ten 20 çıktı. 25 kök 2 kaldı. Aha da bitti. Benim sandalyemin uzunluğu A kök 2'ymiş. Şimdi 25 kök 2'ymiş. Pardon, A kök 2'ye takıldım ya. 25 burası, 25 de burası. Bu iki sandalye 50 kök 2 oldu arkadaşım. 45 de bunlardı. Ne yaptı? Benim bu uzun kenarım 95 kök 2 oldu. 15, 30, 45, 50 daha 95. Tamam. Burası 15. Burası da 15, 30. Bu arkadaşımız da 25 kök 2 idi. Ne yaptı? 55 kök 2. Bu da tamam. Şimdi 55 ile 95'i toplarsam 95 artı 55 150 kök 2 oldu. Buralarda kök 2 var bu arada. Ben kök 2'leri görmemiş gibi yapıyorum. 150 kök 2 oldu. Bir uzunla bir kısa. Peki iki tane uzun iki tane kısa var. Bana çevresini sormuştu bu masanın. Ben 150'yi de 2 ile çarparsam 300 kök 2 olur masamın çevresi ve cevabım Adana. Bir an korktum hata yaptım diye gençler. Sıkıntı yok. Soruyu çözdük. Cevabımız Adana. Denklem kurmak gerekti. Kurduk, hallettik ve bu da kareköklü ifadelerde ilgili çözmüş olduğum 20. soruydu size.
20 tane yeni nesil soruyla hem konuları tekrar etmiş olduk hem de yeni nesil soru nasıl çözülür? Umarım dikkat etmişsinizdir gençler. Umarım faydası olur size bunların. Çünkü LGS yaklaşıyor. Çok az zaman kalmaya başladı. Kaç kaldı? 19-20 gün, 18 gün falan kaldı gençler. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bol bol soru çözüyorsunuz. Birçok arkadaşımızda şu oluşuyor bu zamanlarda. Ya hocam çözsem ne olacak bu saatten sonra? Artar mı? Artar arkadaşım. Son cuma günü, yani sınava 2 gün kala çözdüğün denemenin bile faydasını göreceksin. Çünkü sürekli talim, sürekli antrenman yaparsan zinde olursun. Yapmazsan geriye doğru gidersin. O yüzden rica ediyorum bol bol soru çözün. Hatta temponuzu artırarak soru çözün diyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.